Bu en az 3 mecraya yayılan değil, yıllara ve yollara yayılan bir entegre kampanya. Shell'i insanların da istasyonuna dönüştürme yolculuğumuz insanların Shell'i platformuna dönüştü ve ikinci yılında da yolculuğu devam etti. İstasyon faydalarını anlatmak için diyen insanların Shell'i oldu. Sosyal medyada yayınlanan 6 film
Diyen insanların Shell'i.
TV'ye de taşındı. 1000'den fazla istasyon ve mecra uygulamasıyla erişimini artırdı. Temiz tuvaleti bulunca içi rahat eden insanların Shell'i oldu. Sadece tuvalete gelmenin mahcubiyetini iç sesiyle konuşan insanlarla işledi.
Ne olmuş yani sadece tuvalet için geldiysem?
İç sesli videolarıyla ünlenen Taceddin'le nokta atışı bir influencer kullanımı yapıldı. Ticari araçlar için UTTS dönemi geldi. İşi için yolda olan insanların Shell'i oldu.
İnmenize gerek yok.
Diye ısrar edildi. Ama Shell'de inmek için hep bir sebep vardı. Hatta 100 sebep vardı. Sosyal medyadan istasyonlara yayıldı. Fırsatları kaçırmayan insanların Shell'i oldu. Boşlukları doldurdu.
Boş. Yok. Boş yok. Boş yok.
İnsanların Shell'i kampanyadan kampanyaya, TV'den sosyal medyaya, outdoor'dan radyoya, etkinlikten istasyona, alt banttan sponsorluğa yayıldı ve her bir kampanyada 25 milyondan fazla kişiye erişti. Kampanya, perakende akaryakıt satışlarında Shell'in pazar liderliğini pekiştirmekle kalmadı, rakibin 9 yıllık tek başına Lovemark seçilme başarısını da elinden aldı ve Shell'i hem skorlarda hem de kalplerde zirveye taşıdı.